Merhaba, ismim Bülent, elli beş yaşındayım. Birkaç ay önce idrarımdan kan geldiğini fark edince hemen doktoruma başvurdum. Doktorum yapılan kapsamlı tetkikler sonrasında bana mesane kanseri tanısı koydu. Kanserin mesane tabakalarındaki yayılımına göre iki farklı durumla karşı karşıya olabileceğimizi ve buna bağlı tedavi yöntemlerinin değişebileceğinden bahsetti. Tedavi yollarından birincisi, mesanenin yani idrar kesesinin ameliyatla çıkartılmasına gerek kalmadan tedavi edilmesiydi. İkinci yoldaysa mesanemin alınması gerekiyordu. Yapılan tetkikler sonrasında ikinci tedavi seçeneğinin benim için daha uygun olacağına karar verildi. Konuyla ilgili yaptığım araştırmalarda bu operasyon sonucunda geleneksel tedavilerde uygulanan idrar torbasının haricen taşınması ihtimalini göze alamadığım için ameliyatımı geciktirmek istedim. Doktorumla görüştüğümde ise artık buna gerek kalmadığını, hızla gelişen medikal teknoloji sayesinde bağırsaktan yapılan yapay mesane uygulamasıyla eskisi gibi hayatıma kaldığım yerden devam edebileceğimi, idrarımı da eskisi gibi idrar deliğinden yapabileceğimi açıkladı. Doktorumun bilgilendirmesi ışığında ameliyata ikna oldum. Şimdi ise ameliyat sonrası hayat kalitem düşmeden ve sosyal hayattan kopmadan yaşamıma devam ediyorum.